Hmm. Vadada. Napata dismade mameta.
Ver bakayım Akdo. Ver bakayım Akdo.
Bende varsa bende var dedim. Sen soruyorsun kaç seferden. Bana bunu açıkla dedi. Çıktım şimdi Merve'lerden. Olur bir şey tek seferden. Kafam beton toz şekerden. Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin. Dinlerken bunu öyle bilirsin. Baba benim böyle bilinsin. Bunun aksi bir şey dersen çok kötü bir şey öyle bilirsin. Kanmam yalancı yaşlara. Dubai'ye elli sekiz tek manzara. Akto felaket vur sazlara. Bebeğim görüşürüz sonraki yazlara. Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım. Submarina, Submarina. Kulüpte hep şov yaptım. Muetleri onlar hep patlattım. Full manita, full manita.
İncin top oynar oynar orada. Kızlar neredeler, hepsi burada. Label C beş bak gözler onda. Sağlam çek araba Honda. W W W nokta bomba. Yakalarım güzelim benden kaçma. Oldu kalbimiz paramparça. W W label C beş baba. Hiç bana rakip yok artık anla. Onlar bana bakarlar camdan anca. İçmeme gerek yok benim aşkım. Doğuştan hazır bünyem ona. Doğmuştum ben mahallede aşkım. Gördüm senin gibilerini çoktan. Tatilden sonra ara beni aşkım. Alaaddin'e sihirli lamba.
Sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım. Submarina, Submarina. Kulüpte hep şov yaptım. Muetleri onlar hep patlattım. Full manita, full manita.
Ya, la pendeja se jodió porque entrando a la disco una ya se dobló.
Sub, Submarina, Submarina,
Qué clase flow, culiando esa chica se roba todo el show. Ya, la pendeja se jodió porque entrando a la disco una ya se dobló.
Sub, Submarina, Submarina.
Qué clase flow, culiando esa chica se roba todo el show.
Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Plata o plomo.
Dümen yapan rapçilere kuruluyor. Sonra beş dakika geçiyor, bunu unutuyor. yirmi bir yaşında oldum bir Escobar sanki. Paraları koyacak yer bulamıyor. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat. Yola çıktığımda bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var, ona derim Can Polat. Yeah.
Biliyorum bebek beni tanıyorsun. Berabere bunu seviyorsun.
Geceletir diyor Hako işi biliyor. Beni getirmez hayranlarım. Arkamdan konuşun gülüyorum hayranlara. Yalnız başıma dışarı çıkar. Maalesef yürümüyor taş şartları.
Diyor Hako ne yaptın, bu işi kaptım. Onlar yapamaz dediler ama yaptım. Herkes konuşuyor tın, sen beni anladın. Uçamıyor kelebeğim çünkü altın. Bizimle düşman olan bizden bıkar. Kısaca babalar sözünü tutar. Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat. Yola çıktığımda bulduğumu değişmedi. Bir tane dostum var ona derim Can Polat. Yeah. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat. Yola çıktığımda bulduğumu değişmedi. Bir tane dostum var ona derim Can Polat. Yeah.
Bebek neredesin? Kim bilir kimlerlesin? Bu çantanın derisi için sekiz hayvan öldü, özel tasarım Hermes'in. Benim elim belimde, gözler üzerimde dedim kero artık herkesin. Sahip çıktım beynime. yirmi harcadım boynumdaki chainime. Kuştepe'deyim, geç kaldım İstinye'de date'ime. Dedim bir dilek dile, dilediğin olsun diye gezdim kurşun geçirmeyen bir çelik yelek ile.
Знову наступати на ті граблі, було важко, стало покой. Давай з нуля, людей не міняє твоя поведінка. Вони як були, залишаться тими, хто тобі друг, хто просто добрий, хто просто добрий.
Seni sevmek bir intihar, sevmemek değil ihtimal bile. Bağlanmak ister misin tas kafalı bir katile? Kayan yıldızların hatırına bize bir şans dile. Bebek çıkıyoruz sonu olmayan bir tatile. Tek bir şüphe bütün doğruları öldürür. Diledim Allah'tan umarım.
Стало покой. Давай з нуля, людей не міняє твоя поведінка. Вони як були, залишаться тими, хто тобі друг, хто просто добрий, хто просто добрий.
O J J P R.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel, onun arabası var. Batu sıradan biri hani semtçi falan. Melis Nişantaşı University kasa. Müziğimi cinsiyetçi bulmuş, hoş bakmamış bana, hoş bakarsın söyle kaç paraya.
Tanıştım bebekte adı Natasha, dedim uzatma bebek yat aşağı. Batu Flex'le piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşka, bunu not et. Yaptım rap no cap, gezdim eşya Calvin Klein Donet. Manita latin saçı platin, gel beni.
Eskiden birlikten kuvvet doğardı, şimdi gıybetten kuvvet doğuyor. Yok ya. Sokakta eller morardı, şimdi çok şükür karnım doyuyor. Yok ya. Dostların hepsi voltada, onlar WhatsApp'tan beni arıyor. Yok ya. Çevirme memur tanıyor, boş soru soruyor, o da beni.
İstanbul hoş ama her günü trafik sıkıntı, patlar arabanın kornası. Biraz sempatik birazcık zorbayım, istediğim olacak çünkü neden olmasın. Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. dokuz ay İstanbul, üç Bodrum'da, kekem neredesin oradan aldıralım.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. Üç ay İstanbul, dokuz Bodrum'da, kekem neredesin oradan aldıralım. Hadi cıstak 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 manitalar ıslak ıslak ıslak.
Hadi cıstak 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 manitalar ıslak ıslak ıslak. Tişört E A yedi, yanımda E R A yedi. Sorun yok ayacağız iki kelam edip. Adam Bella Hadid etti fena beni. Eğer ki bakan olursa ona R yedi. Uh. Vazgeçemiyorum bebek anla beni. Bir senden bir de bu pislik hayattan. Geliyor puşlar beni tüm gün ama çözeceğim. Eve geçip senle bir sigara.
Esmer ata atlar, tabanca patlar. Yakışıyor hep bana yatlar katlar. Telefonun Nokia, gözümden kaçmaz. Düşman şokta, düşmanlar şokta. Üstte tişörtler, Discord kodlar. Çok fena jantlar ve filmli camlar. Alevde asfalt, arabalar yanlar. Bizi bizden olanlar anlar.
Çetem der bana patron, manitalar genelde diyor cız. Oldum pahalı markalar giyen etkileyici tas kafalı bir dız. Dedim bu nasıl kız?
Sıkma çocukları.
Hani bir şarkı vardı. Bye bye happiness. Bye bye loneliness. Beni takip edin. Hepiniz.
I feel like I could die. Bye bye my love.